Günaydın, günaydın. Bugün sabah kahvaltımdan başlayacağız. Ara sıra ara öğünlerimi size göstereceğim. Nasıl bulk sürecinde ilerleyebilirsiniz, işte birazcık nasıl günahlara girebiliriz bunlardan bahsedeceğim. Zor da dar da kaldığımız zaman hangi cümleyi kuracağımızdan bahsedeceğim. Güzel bir çay hazırlayacağım kendime. İçine karanfil atıyorum şundan. 2-3 tane. Güzel bir aroma veriyor. Çayın tadı direkt değişiyor. Ihtan ıhtan şundan çayın içerisine biraz atacağım. Şu. Böyle bir şeyler. Bundan 3 adet atıyorum. Şimdi burada size doğal zeytinyağı kullanın, işte şöyle yapın böyle yapın diyeceğim ama arkamda şöyle yakışıklı bir kardeşimiz var. Ayçiçek yağı. Bugün bununla yapacağım. Neden bununla yapacağım? Çünkü zeytinyağım yok.
You cannot stand it. All I know the flow harder than a scotch bunny. Don't try study me, you cannot manage. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Şimdi 5 yumurtayla başlayacağım. Akşamları da 5 yumurta, toplamda 10 tüketeceğim. Aslında şöyle, yumurtanın fazlası bana ciddi anlamda sıkıntı oluyor. Saçlarımda kuruluk, sırtımda sivilcelenme. Ya doktor dedi ya yumurtadan vazgeçeceksin ya bunlar devam edecek. Ben tabii ki neyi seçtim? Eğer doğal olarak spor yapıyorsanız mantıklı, çünkü çok ciddi de sıkıntısını görmüyorum. Öldürücü veya beni sıkıntıya sokacak bir şey değil. Vücudum bu şekilde dışarıya atıyor. O yüzden kullanmaya devam ediyorum. Tabii ki bu kan değerlerimi bozsa veya sağlık açısından hormonlarımı ciddi etkilese asla yapmamam gereken bir şey. Şimdi yumurtalardan 5 tane kıracağım. Normalde işte lor peyniri katıyorum, birkaç güzel karışım yapıyorum. Biraz böyle Allah affetsinlik bir süreçle başlayacağız. Kimyondan atıyorum. Güzel bir aroma veriyor, tadı değişiyor. Lor peyniri, normal peyniri de içine katıp dahil edebilirsiniz. Gayet güzel oluyor dostlarım. Sonra bir yulafım var 100 gram. Ondan sonra da kahvaltı tamamlanmış olacak.
Leave that head missing. I'm a phenomenon. Stacking cheese like it's Parmesan. Eight different flows, call me Octomom. I'm moving fast like the Autobahn, and I'm independent, so I'm not your fucking starving like it's Ramadan. Sick, twisted, gifted, can't copy, printed, can't hold me.
Şimdi her şey açık net olacak, şeffaf olacak. Bunu bunu yapıyorsam bunu bunu yaptığımı göreceksiniz. Başka bir olay değil. Şimdi sürekli zeytinyağı tüketin, şunu bunu yapın deyip eğer arada kendim bu tarz besleniyorsam ve bunu size söylemiyorsam bu yerde bir üçkağıtçılık var demektir. O yüzden tüm detayları veriyorum dostlarım. Yumurtam ıhtan ıhtan hazır olacak. Normalde şuralarda işte lor peynirleri, işte normal peynir, biraz işte biber atıyorum. O kırmızı biber de çok güzel tat veriyor. İlerleyen bulk serilerinde gösteririz. Böyle ara ara beslenmemden de kısımları size göstereceğim ki neyi neden yapıyorum bilin. Akşam da dediğim gibi 5 yumurta daha güne 10 yumurtayla kapatabilirsiniz. Kendi makronuza göre ayarlayabilirsiniz. Bu makro mikro muhabbetini de yine detaylı bir şekilde nasıl hesaplayacağınızdan da bahsedebilirim. O zaman ben bir kahvaltı yapayım. Görüşürüz dostlarım. Şimdi bir yarım saatlik ara var. Şöyle de Malkoçoğlu gibi gözüküyorum. Onda hemen sırt antrenmanını yetiştirmeye çalışacağım. Mantığını size anlatacağım. Kamerayı ben sabitleyeceğim, ben çekeceğim. Birazcık birlikte oynayacağız.
In the darkest night, I saw your eyes. A sense of threat that I Can't forget. I wanna know who you are.
Şimdi önemli bir detaydan bahsedeceğim. Bu ağırlığı arttırırken işte çok fazla yüksek ağırlık gireyim diye ağırlıktan çalmayın. Yani hareketin formunu bozayım. Ama işte ne yapıyorum? Yüksek ağırlık giriyorum. Bundan uzak durmanız lazım. Hakimiyet kuramadığınız ağırlık sizi geliştirmez. Onun haricinde de hani demiştim ya, hep barfix'le başlıyorum. Sonra ağırlığa geçiyorum ama bu yüksek ağırlık çalışacağım antrenmanda hipertrofiye yöneldiğimde beni yorduğu için değiştiriyorum. En son barfix'i ekliyorum. Bu da ufak bir tüyo olsun. Eğer ağırlık artışı izleyen bir programla ilerliyorsanız bunu tercih edebilirsiniz dostlarım. Kaliteli değil mi? Kahraman. <laughs> Ağırlık kuramadığın antrenman seni geliştiremez. Yani sonunu düşünmeden kahraman olamaz. Sonunu düşünen kahraman olamaz.
Is what I need to know. So take my hand and let our fears go. Take me to your jungle where the rain is warm and the birds fly.
Ağırlığım yine artıyor. Cable'la başlayacağım. Yüksek ağırlık gidecek. Ondan sonra biraz inverted yapacağım. Onun formunu göreceksiniz. Giderek ağırlık yükseltecek. Sırt günüm de bu sayede tamam olacak. Akşam da güzel bir bulgur tavuk menüm var. Tavuğum yoksa evde yumurtayla telafi edeceğim onu. Makrolar bizim için önemli. Eğer ilerleyen zamanlarda da isterseniz dostlarım bunu nasıl hesaplıyoruz, beslenmeyi nasıl çıkarabilirsiniz, bunu size elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Şimdi favori diğer hareketime geçiyoruz. Etkili bu. Bunu kesin yapın latlar için, yani şu kas grubumuz latissimus dorsi kanatı olarak bilinen kısım için oldukça etkili.
Take me to your kingdom. Yeah, take me to the, yeah, take me to the, take me to your jungle where the rain is warm and the birds fly. Take me.
Bunda da uzattım, dirsek kırık, çektim, sıkıştırdım. Uzadı, uzadı, <laughs> uzadı, çektim, sıkıştırdım. Bu. Kolum nasıl duruyor? Baksana. Çok iyi değil mi? Müthiş. Teşekkür ederim. O senin müthişliğin. Nasıl çıkıyoruz kanka? Keşke şöyle fotoğraf çekebilsek şunu. Bunu durdururum.
In the darkest night, I saw your eyes. A sense of threat that I can't forget.
Az önceki hareketle birlikte birleşik set olarak uygulayabilirsiniz. Etkili bir antrenmana devam. Yine ağırlık artıyor. En sonunda da barfix'le bitireceğiz. Şimdi diğer hareketimiz lat pull down'ı wide ve close grip. Geniş yani dar. Devam.
No words describe your savage life. Ooh, let's give it a go like a purpose shows. I wanna know who you are.
Ne zaman ödeyeceğiz?
That's what I need to know. So take my hand and let our fears go.
Take me to your jungle where the rain is warm and the birds fly. Take me to your kingdom. Yeah, take me to the, yeah, take me to the, take me to your jungle where the rain is warm and the birds fly. Take me to your kingdom. Yeah, take me to the jungle, jungle.
Çok iyi. Teşekkür ederim.
Hocam yine böyle oradayken dönüp bakmasaydınız, hani biz garibanları daha mutlu ediyor. Yani bu bana koymuyor. <laughs> Biz şurada bir shoulder tap yapıyoruz. <laughs>
Bulk'ın ilk günahını işliyorum inceden inceden. Yanımda yakışıklı mitolojik bir varlık var. Şöyle biraz Allah affetsin. Şurada biraz Allah affetsin. Ama burada şekersiz kolan var. Tüm olayları bu çözüyor zaten. Bu beni kurtarıyor.
Bozayım seni biraz.
<laughs> Bedirhan inceden şekere düştü.
Ne yapalım?
O dedi ki abi ben daha iyi bir bulk'tayım değil mi?
Ben daha iyi.
<laughs> Bulk'ta olduğumuz için zorda kaldığımızda ne olursa olsun diyoruz ki ben bulk'tayım. Şeker mi yiyeceğim, ben bulk'tayım. Burger mi yiyeceğim, abur cubur mu yiyeceğim, ben bulk'tayım diyorum ve gece saat 12'de 1'de her zaman bulk'tayım.
Her türlü farklıyım. Hayatım boyunca. Her türlü farklıyım.
<laughs>
Afiyet olsun. Hepimize. Her türlü.
Hayda.